Merhaba arkadaşlar. Dördüncü tavanını sıkıntısız bir şekilde, kurumsal satışı fazla olmayacak bir şekilde, tavandaki alış emirlerinin milyonlarca olduğu şekilde ve el değiştirme oranının düşük olduğu şekilde tek bir halka arzımız kaldı. Odine Teknoloji dördüncü tavanını bugün çok güzel bir şekilde yapmış bulunmakta. Diğer hisselere baktığımızda eksi sekizler, eksi yediler, özellikle halka arzlarda Mogan eksi sekizler. Alves'e şöyle bir baktığımızda hani nötr'e yakın ama yani şöyle bir baktığımda gerçekten de bu kadar, bu kadar belirsizlik, bu kadar sekiz bin sekiz yüzlere kadar sarkan bir endeks normal mi? Bence normal değil arkadaşlar. Tamam, önümüzdeki bir seçim belirsizliği var. Yerel seçimler. Tamam, önümüzdeki bir bayram tatili var. Doğrudur. Önümüzde bir Nisan ayında geri ödemeler var. Hani şu kredi işlemler yapanların. Doğrudur. Ama bu kadar satış, bu kadar kırmızı rakamlar, bu kadar Tüpraş'ın, Tüpraş, Tüpraş'ın bu kadar eksi, eksi sıfır nokta otuz beş yüz altmış dokuz T L'de kapatması. Yani şu hani endeksle aynı görüntüsüne bakın. Şöyle bir baktığımızda. Yani bu kadar olmaması lazım. Ford bakın sıfır nokta sıfır dokuz ekside. Hani biz hep ne diyoruz? Yükselirken nazlı yükselenler, düşerken de nazlı düşerler. Ford'un tarihi zirvesi bin iki yüzlerden bin yüz altılara kadar gevşedi, gevşeyecek kadar. E diğerlerine baktığımızda şöyle bir neyse neyse. Konuşuruz. Daha çok konuşuruz arkadaşlar. Odine Teknoloji dördüncü işlem gününü yine tavanda kapattı. Bugün yüzde sıfır nokta yetmiş üç oranında el değiştirme oranı var. Toplamda bir nokta yetmiş beşe ulaşmış el değiştirme oranı, hiçbir şey değil. dördüncü işlem gününe göre elli iki milyon lot tavanda alış emri var arkadaşlar. Gayet güzel, gayet sıkıntısız bence devam ediyor. Bakın şurada kağıt toplayıcısını da paylaştığı dördüncü işlem günü üç yüz yirmi üç bin lot satılmış. yüzde sıfır nokta yetmiş üç oranında. Toplamda bir nokta yetmiş beşe ulaşmış el değiştirme oranı Odine Teknoloji'de. Bakalım yarın yeni halka arz hissemiz I C Entera'nın talep toplamaları başlayacak. Umuyoruz onda tavan serisi şöyle güzel başlar gelecek hafta. Umuyoruz bu hafta S P K'dan yeni halka arz onayları da gelir arkadaşlar. Tek diyeceğim şey yani şu kırmızı rakamları, şu eksi dörtleri, eksi altıları, eksi sekizleri, eksi ikileri, şuradaki halka arzlardaki Patek eksi sekiz nokta doksan bunları hak etmiyor diyeceğim de işte bu rakamları özellikle seçimden sonra, özellikle bayram tatilinden sonra bu rakamları bir hayli zor görürüz. Eğer uzun vade düşünüyorsanız bu hisseler arasında yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla uzun vade düşünüyorsanız bu hisselerde ufak ufak kademeli bu rakamları kaçırmayın arkadaşlar. Kaçırmayın.
Umuyoruz daha iyi yerlere gelecek. Umuyoruz biz yine buradan sizlerle tavandaki emirleri, daha güzel halka arzları, daha güzel şöyle serileri paylaşırız. Biz buradayız. Görüşürüz.